Şöyle kamerayı ayarlayayım. Sabah yattım krak krak. Ne olur. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Guray, kanalıma ve YouTube'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün tanıtım videom olacak arkadaşlar. Şimdi çadırın içine giriyorum. Çadır attım. Şöyle arkadaşlar. Yatıyorum bir. Ah, düşüyorum. Bunu yorumlara yazın. Nelerle bağladık, nelerle şey yaptık. Kitaplarla söyleyeyim, kitaplarla koymuyoruz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Ben size yalan söylemem biliyorsunuz. Arkadaşlar nasıl videolar gelecek? Nasıl videolar gelecek arkadaşlar? Tövbe tövbe. Video çekiyoruz burada, sessiz olun ya. Arkadaşlar nasıl videolar? Kışkırtma, eğlence, her şey evet. Çadır videoları gelir. Öyle arkadaşlar. Ben de bulmaya çalışacağım videolar arkadaşlar. Bir yere gittiğimiz zaman, yani sokağa çıkması bittiğince, korona bitince ben de babamla gideceğim. Size de video çektireceğim arkadaşlar. Öyle bir şey yapacağım arkadaşlar kesinlikle. Arkadaşlar benim eski kanalım vardı, gör, biliyorsunuzdur. Benim telefonum tamirdeydi. TikTok videoları gelemedi arkadaşlar. Ben de üzüldüm, üzüldüm yani. Arkadaşlar. Ee, şimdi getirdi. Dün getirdi hatta babam arkadaşlar. Hmm. Kaç dakika olmuş? Bir dakika. Bir dakika olmuş arkadaşlar. Ee, daha doğrusu dün getirdi arkadaşlar. O eski kanalı artık unutun. Yok, X oldu. Ya abonelikten çıkın, bana abone olun ya da kalın yani. Ben, siz bilirsiniz. O artık ondan artık ondan video gelmeyecek. Çıkın bence yani. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Yani sizde havuz videoları gelemez. Onu söyleyeyim. Yani çünkü bir şeyim yok yani. Kameram yok. Siz de yazın arkadaşlar ne gelebilir? Yani eğlenceli videolar ne gelebilir? Mesela o yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu benim kendi kanalım arkadaşlar. Ramazan'da başladı. Ben oruç tutmuyorum. Ağzımda sakız var arkadaşlar. <laughs> Komik oldu. Aa, ne diyecektim ben? Ne diyecektim ben? Unuttum bak. Kafam karıştı şimdi. Artık e, TikTok videoları gelecek. Ya yükleyebilirsem, çünkü depolama alanı da oluyor arkadaşlar. Yani yükleyebilirsem gelecek yani. Size sürpriz olsun yani. Arkadaşlar e, abone olmayı unutmayın kanalıma arkadaşlar. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ve buna like patlaması gelmez çok ya. Aynen. Atarsınız da bu şunu atarsınız arkadaşlar. Çünkü bu benim tanıtım videom. Mesela yarın kışkırtma gelebilir. Akşamleyin sekizde gelebilir. sekizde gelmez ama on birde falan gelebilir arkadaşlar. Ee, ve Başka ne verebilir ya? Siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Bu kadar. Bu benim kendi kanalım artık. O eski kanalı silin arkadaşlar. Yani aklınızdan çıkarın. Bu kanalın adı da Guray. Ama bunun ben kendi profilimi değiştireceğim arkadaşlar. Yani ben kendim kendi fotoğrafımı çekip e, profilimi değiştireceğim arkadaşlar. Ona bakabilirsiniz. Guray Zengin kanalım adı. Ben şimdi üç yüzler oyunu edeceğim zaten. üç yüzler oyunda ya. Bu zaten çok canı sıkılır. Biliyorum çünkü çekemiyorum arkadaşlar. Ee, çekemiyorum. Şimdi ben üç yüzler oyunu edeceğim zaten. Yani üç yüzler oyunu edeceğim kesinlikle. Ee, siz çünkü bilmiyorsunuzdur. Ben yeni video çekiyorum. Arkadaşlar dört dakika on saniye olsun. on, on, dört dakika on, on dakika oldu arkadaşlar. Ee, kan kanalıma abone olmayı ve like, at, like atmayı unutun. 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 Like atmayı unutun. Aynen. Ya buna like patlaması gelmez yani. Bir, bir iki like gelir. Yani ben like istemiyorum. Ne bileyim böyle dört bin like, üç bin like istemiyorum arkadaşlar. Bunun like patlaması gelmesin. Ve görüşürüz arkadaşlar. Eyvallah.